Dayanıklılık.
Hı? Hı? Aa, ah.
Aa, ı, ah,
Oh. Oh. Ah, ah. Aa, neler oluyor? İnanamıyorum. <laughs> Galiba hiçbir spor bana göre değil. Oh. Oh. Ne oluyor? Yangın mı çıktı?
Korkacak bir şey yok. Bakıyorum da yine neşe saçıyorsun.
Bakıyorum da yine hazır ve erkencisin. Bu ses ne böyle?
Branş sireni.
Hı? Hı? Aa.
Branş sireni bazı öğrencilerin branşları belli olduğunda çalar. Sireni duyunca alanda toplanırız. Akif Hoca da isimleri anons eder.
Aa. Öyle mi? Benimki de belli olmuş mudur?
Akif Hoca bir süredir seni izliyor.
Olabilir yani.
Tabii ama hiç belli olmuyor. Kimilerinin erken, kimilerinin geç açıklanıyor.
Aa.
Acaba kimlerin branşlarını açıklayacak?
Akif Hoca geliyor bak.
Aa, İşte geldi.
acaba? Geliyor bak. İşte.
Merak ediyorum.
Tamam, sessiz ol, sessiz ol.
Yine heyecan dorukta.
Gelmeyen var mı?
Hiç bilmiyorum.
Kimlerin branşı belli oldu acaba?
Umarım Ali güreşe seçilir.
Yeni öğrenciler olabilir.
Aa.
Senin kadar ben de merak ediyorum.
Hoca anlatıyor.
<coughs> Evet. Bugün iki öğrencimizin daha branşı belli oldu. Bundan sonra hayatına bir tenisçi olarak devam edecek sporcumuz...
<laughs> Ha? Sana rakip geliyor. Hazır ol.
Hı? Esas bana rakip olacak kişi hazır olsun.
Bahar Yılmaz.
Ben her zaman hazırım İbrahim.
Ben bundan normalde de korkuyorum zaten.
Ve okçuluk alanına seçilen sporcumuzsa Fatma Demir.
Oo, harika.
İşte bu. Evet.
Of, bugün de branşsız kaldım.
Ho ho! Hey! Sana diyoruz. Ho ho!
Ah, dalmışım. Ne diyordunuz?
Diyorum ki bence senin branşın tekvando olacak.
Okçu da olabilir.
Tenisçi olamaz.
Hmm.
Hmm, demek benden tenisçi olmaz. Görelim bakalım.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.